Çocuk gelin hikayesi bu defa mutlu sonlandı. O yaşananları ardından ne kadar olabilirse tabii, işte onlardan bir tanesi. Hatice Sarı sadece kendini kurtarmakla kalmadı, kardeşini de kurtardı. Zor da olsa yeni bir hayat kurdu.
İntiharı falan düşünmüştüm ve denemiştim. Sen kadınsın, kadınsan bunları yaşayacaksın. Bir insan size gelmemek için ölümü tercih ediyor. Tedavi görürken bile içimden Allah'ım ne olur hani çocuk verme diye dua ettiğim zamanlar da oluyordu.
Aile baskısıyla kendinden 14 yaş büyük biriyle evlendi. Hayalleri, gençliği o evlilikle kabusa döndü. Alışırım dedi, yapamadı. Kimi zaman kadın olduğu için dışlandı, şiddet gördü.
Bana gelip kızım ben seni evlendiriyorum dedi. Ben sadece babama bakıp hiçbir şey diyemedim. Benim için en büyük şiddet zaten istemediğim bir evliliği yapmakla başlamıştı.
Hatice Sanrı 29 yaşında, 17 yaşındayken ailesinin zoruyla evlendi. İstemiyordu evlenmeyi, okuyacaktı, olmadı. Çaresiz kaldı, kurtuluşu ölümde aradı.
Benim için kurtuluş diye baktığım bir şeydi. Şu an iyi ki de ölmemişim diyorum <laughs> ama iyi ki de ölmemişim. Evlendiğim akşam da kolumda sargı bezi vardı zaten, hani bileğimi kestiğime dair.
Evlendikten kısa süre sonra başladı şiddet. Sadece fiziksel değil, sözlü şiddete de maruz kaldı. Çaresizdi, ailemin evine dönemem dedi. Genç yaşında yaşadıklarını ne bünyesi ne de psikolojisi kaldırdı. 3,5 aylıkken bebeğini düşürdü.
Tek önemli olan şey çocuktu zaten. Eğer çocuk yoksa bizim evliliğimizin bir anlamı yoktu gibi bakıyordu olaya. Psikolojik olarak dediğim gibi zaten doktorun hani bedenin kabullenmediği için bu gebeliğin sonlandığını söyledi. Bu da psikolojik nedenlerden dolayı.
Bebek o istemediği evliliğin tek çıkış noktasıydı, olmadı. Tedavi olmayı reddetti, baskı daha da arttı. Yaşadıklarına daha fazla dayanamadı. Kız kardeşiyle birlikte İstanbul'a kaçtı.
Benim ve benim gibi bir sürü kadının yaşadığı şeyleri yaşamamak için, kader dediğimiz şeye boyun eğmemek için aslında geldi. İstanbul olmasının sebebi hani kaybolma çabasıydı aslında. 2 yıl boyunca kadın sığınma evinde yaşadım ve hayatımın en zorlu ama en güzel yıllarıydı. Çünkü beni hayata hazırlayan bir yerdi.
Ancak bir an olsun yılmadı Hatice Sanrı. Ayakta kalmam gerek dedi. Hayallerinin peşinden koştu. Zor da olsa boşandı. Kendine yeni bir iş buldu.
Hatice Sanrı yaşadığı tüm kötü günleri geride bıraktı. Tek hayali vardı, İstanbul'a gelmekti. Şimdi İstanbul'da hayalini kurduğu o hayatı yaşıyor. İleride ise tek bir isteği var. Emekli olduğunda sadece kadınların çalıştığı bir kafe açmak ve bir de mesajı var kadınlara.
Biz güçsüz olduğumuz sürece karşımızdakiler güçlüdür. O yüzden güçlü olalım ki karşımızdakiler güçsüz olsun kadınlar olarak.
Artık özgür, kendi ayakları üzerinde duruyor ve bir daha evlenmek istemiyor.
7